Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Bilgin. Bugün yine Amerika Birleşik Devletleri'nin gündemine göz atıyoruz. Tarih dört Mayıs iki bin yirmi beş. Size Washington'dan en taze haberleri getirmeye çalışacağım. Şimdi gündemle başlıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan'a yüksek profilli bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu ziyarette Amerika'nın en büyük savunma anlaşmalarından biri imzalandı. Tam yüz kırk iki milyar dolarlık bir silah satış anlaşması Suudi Arabistan ile yapılan bu toplantıda duyuruldu. Trump bu anlaşmayı tarihi bir adım olarak nitelendirirken, aynı zamanda Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılacağına dair bir açıklama yaptı. Bu karar, Suriye'nin yeni lideri Ahmet el-Şara ile yapılacak görüşmenin hemen öncesinde duyuruldu. Eski lider Beşar Esad'ın devrilmesi sonrası Ahmet el-Şara, geçiş sürecinde ülkenin lideri olarak yer alıyor. Trump'ın diplomatik açıklamaları, Amerika'nın Orta Doğu'daki ilişkilerinde yeni bir dönemi işaret ederken, bu adımlar bazı çevrelerde eleştiri konusu oldu. Başkan Trump'ın müzakere stratejileri Amerika basınında sıkça tartışılıyor. Trump'ın müzakerelere maksimalist taleplerle başlayıp sonrasında geri adım atarak zafer ilan ettiği bu taktik artık muhalifler tarafından daha sık dile getiriliyor. Bu strateji Trump'ın müzakere yetenekleri üzerine hem hayranlık hem de eleştiri doğurmuş durumda. Özellikle Suudi Arabistan'la yapılan son anlaşmalar bu taktiğin nasıl işlediğine dair daha fazla örnek sunuyor. Kaliforniya'da Menendez kardeşler için yeniden yapılan duruşma büyük yankı uyandırdı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında anne ve babalarını tüfekle öldürüp ömür boyu hapse mahkum edilen Eric ve Lyle Menendez kardeşler, yeni karar sonrası elli yıl hapis cezasıyla birlikte şartlı tahliye hakkını elde edebilir. Bu karar yıllardır tartışılan ve Amerika'da büyük bir bölünme yaratan Menendez davasına yeni bir yön verdi. Kardeşlerden biri ya da her ikisi şartlı tahliye hakkını kullanarak özgürlüklerine kavuşabilir. Bir diğer dikkat çeken haber, Wisconsin'de görev yapan bir yargıç, göçmenlerle ilgili bir dava nedeniyle federal büyük jüri tarafından suçlandı. Milwaukee'deki mahkemede görev yapan yargıç Hannah Dugan, belgeleri olmayan bir göçmeni federal ajanlardan gizlemekle suçlanıyor. Göçmenlik politikalarıyla ilgili bu tür davalar giderek daha yoğun bir şekilde takip edilirken, yargıçların bu gibi eylemlerde yer alması özellikle tartışmalı bir hal alıyor. Son olarak, yaban hayatıyla ilgili ilginç bir bulgu var. Yeni bir bilimsel çalışma, vahşi şempanzelerin yaralarına bitkilerle müdahale ederek kendilerini iyileştirebildiğini gösteriyor. Bu davranış, insanların tıbbi bakım sağlayan kültürel pratiklerinin nasıl evrimleştiğine dair yeni ipuçları sunuyor. Çalışma, insan ve hayvan arasındaki bağlantılı evrimi daha yakından inceleyebilmek adına önemli bir adım olarak değerlendiriliyor.
Fason Radyo'da Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Fason Radyo.